Hazreti Şeyh'in yanına bir gün birisi gelir. Havadan yürüyerek gelir bir evliyaullah. Hazreti Şeyh'in önünde oturur. Elini tutar, tarikat alır. Sonra havada yürüyerek tekrar gider. Talebe şaşırır. Hocam der, ne oldu, ne yaptınız, ne konuştunuz? Oğlum der, bu ehli hatve, havada yürüyen evliyaullah bir adımda doksan kilometre yol alırlar. Tekrar gider o evliyaullah. Mürid der, şeyhim bu, der oğlum ehli hatve bir evliyaullah. Geldi benden tarikat aldı gitti. Mürid şaşırır, içinden der ki ya havada yürüyen bir evliyanın tarikat almasına ne ihtiyacı var? Hazreti Şeyh ona bu cevabı verir. Oğlum, kul ile Allahu Teala arasında yetmiş bin perde var. Ben bu perdelerin hepsini aşmışım ama bu daha başlangıçta olan bir insan. O perdeleri aşabilmesi için benim gibi kamil ve mükemmel bir şeyha ihtiyacı vardı. O yüzden geldi bana intisap etti. Ki o perdeleri ben kendisine açtırım diye.